Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta Roblox'ta korku asansörü oynayacağım. Yalnız arkadaşlar diyeceksiniz ki bu e, sen çektin ya bir tane daha a, as, korku asansörü diyeceksiniz. O bu ben bunu çektiydim. Şimdi bunu tanıtacağım. altmış yedi beğeni, altı kişi var içinde bir de. Şimdi de yedi kişi olacak çünkü biz gireceğiz. Böyle e, değişik olacak ama öbürü çok komikti. <laughs> Bence daha güzeldi öbürü. Yani bilmiyorum. Siz hangisini beğeniyorsanız ona like atın. Bekliyorum. Roblox, Roblox, Roblox. Neyse. Roblox. Adım bu arada Reset, Reset yedi yüz seksen dokuz. Görüyorsunuz. Ne Roblox. Korku asansörü evet geldi. O bir şey değil, şişe düştü. Aa, Jeff Clear. Ay götüm gözüküyor. Bu ne ya? Heh, kendine geldi arkadaşlar. İşte bu. Bu. Oy. Abi o ne? Ay. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Kaçın. Aa, yaklaşma. Işık tutacağım abi ben. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Değil mi? O arkadaşlar gitmiş. Bu da pek belli olmuyor. Ne yapacağız o konuya? Ha şöyle. Jason kat. Şey, Jason. Jason yani. Jason abimiz. Allahu Ekber kaç. Geliyor. Aa şimdi benim peşimdedir o. Arkadaşlar koşun, altınları almalıyım. Beni yenemezsin. Abi özür dilerim. Ben sana bir şey yapmadım abi. Jason abi. Abi lütfen Jason abi. Kaçıyorum arkadaşlar Jason'dan. Önümü başımı hiçbir şey mi görmüyor? Ölemiyor muyum? Ölemiyor muyum? Live yapamıyor muyum? Arkadaşlar çok kötüyüm şu anda. Ne arkadaşlar gitti. Hmm. Diğer korku asansörü daha güzeldi. Çünkü yani burada olup olmadığı benziyordu. Testere. Şu arkadaşlar geliyor, çüş. Aa! Kurtarın beni. Abi şunu ye. Abi. Ha, arkadaşlar öldüm ya.
Yani başka türlü böyle Roblox videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Yani çok istiyorsanız. Aa, böylesine. Heh. Gitti artık. Böyle el feneri var arkadaşlar. Bence daha güzel bu. Baksanıza böyle aydınlatıyor. O ne ya? Heh. İndirdim şu anda. Neyse el fenerini çektim ben. Şimdi kat. Şimdi evet yeni kat. Slenderman. En sevdiğim korku yaratığıdır. Slenderman. Arkadaşlar kaçıyorum, peşimde mi onu da bilmiyorum. Nerede lan? Öldü mü lan o? Allahu Ekber. Arkadaşlar arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Ha. Öbürüki gibi S C P doksan altı falan çıkmıyor bunda. Kaç. Işık tutacağım abi ben buna. Ha. Arkadaşlar çok zor, çok kötüydü. Ya bence öbürü daha güzeldi. Bir neden bilmiyorum. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz yazıyor. Ee, bir saniye geldi. Testere. Abi zaten testereyi biz e, gördük. Böyle arkadaşlar böyle sürekli aynısını veriyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Böyle de korku asansörü var. Yani Roblox'u indirip korku asansörü yazıyorsunuz. Çıkıyor zaten karşınıza. Nazar testere geliyor. Ben şuradan abi efsane taktik yapacağım. Arkadaşlar şu an yiyebilir biz testere abi. Koş. Koş. Koş baba. Aa, testere buradaymış. <laughs> Of. Ya. Abi burada başka ne var arkadaşlar? Hmm. G F Clear koş. Ben aldım beyler. <gasps> Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptım? Şuradaki tepeye çıktım. G F Clear vuramadı bile bana. Abi geldim zannettim. Bekliyoruz. Ee, niye testere? Ben bir şey anlamadım. Geliyor. Al şuradan. Al al al.
Ah, bu da son içeceğimiz de galiba. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Şimdi koş. Işık tutun arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda e, bu, bu tür korku asansörü videoları gelecek. Yani Roblox videoları daha çok çekmeyi düşünüyorum. Evet, bitti. Hmm. Şimdi arkadaşlar e, bunu Ahmet Aka'dan da görmüşsünüzdür. Ahmet Aka'da eski Roblox korku asansörüydü arkadaşlar. Sesim geliyor. Samara mı? Hayda uçar. Aç. Allahu Ekber geliyor. Oh! Boş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber ne ya? Oo, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah, eşhedü en la ilahe illallah. Sonra Ayetel Kürsi okuyun. Geldi. Samara değil. Abi benim peşimde. Abi hadi ya. Arkadaşlar aşağı düştük. Muhabbet kuşu savunması. Ya. O ne yaptı lan hep? Böyle arkadaşlar eğer ki böyle atlarsanız sizi geriye spamladı. Her asansör. Bu ne? Penny Vis bu ne? Ha, katil palyaço. Şunu alayım abi ben. Şunu da alayım. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. İç kaç iç kaç iç kaç. Tava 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 işi yak. Arkadaşlar çok kötüydü. Ee, bence öbürü daha da güzeldi. Gene mi Samara? Ah, gel. Neyse arkadaşlar böyleydi. Bu da böyle olsun yani. Gene Samara. Arkadaşlar bunu da burada bitirelim. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.